Merhaba arkadaşlar. Karşımızda bir soru var. Eğik düzlemin X noktasından altı metre bölü saniye hızla atılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek Y noktasına çarpıyor. Z noktası eğik düzlemin en uzak noktası ise A Z arasında uzaklığı soruyor. Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda önce şurayı dik üçgen haline getireceğiz. elli üç, burası otuz yedi derece. Biliyorsunuz yer çekimi ivmesi her zaman yerin merkezine doğrudur. G eşittir on metre bölü saniye karedir. Yer çekimi ivmesini bileşenlerine ayırdığımızda burası G çarpı otuz yedi elli üç kosinüs elli üç yazabilirim. Burası da G çarpı sinüs elli üç şeklinde yazabilirim. G çarpı kosinüs elli üç değerine baktığımızda eşittir on çarpı sıfır nokta altı, altı metre bölü saniye kare olmuş oldu. Şimdi bu noktadan sonra artık cisim aşağıdan yukarıya doğru düşey atış hareketi olmuş oldu. Maksimum yüksekliğe çıkış süresi H max V sıfır kare bölü iki çarpı, artık ben buna G üssü dersem G üssü, buradan o da eşittir diyorum. E, altının karesi bölü iki çarpı altı, otuz altı bölü on ikiden o da üç metre olarak karşıma çıkmış oldu.